<laughs> Diyerek tekrardan gerizekalı videoyla karşınızdayım değerli kankiler. Evet, yaklaşık bir aydır YouTube'da bir video yayınlamıyordum. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer sizlerle birlikte Ashes 20, 40, 50, 40 years after E-Day. Evet, bu gerizekalı Xbox 360 oyunu olan zamanında Gears of War'la birlikte sizlere bir ay sonra merhaba diyorum. Evet. Şimdi bakalım, oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Bakalım neler olacak. Bu ne?
Rip that door.
Jack Rip the door. Evet, çok güzel. Bir şeyler oluyor burada. Bizim kurtaran kanki adayı geldi. Evet kanki. Arkadakini dik. Ana kayboldu.
Getting you out. Here, put this on. You'll need it.
Tamam. Here, put this on, you do it. Okay. Derken buradan gerizekalı. Bakalım çantamız falan. Tipe gel.
A lot of trouble doing this.
Evet. Üzerinde 150 milyarlık kıyafet var ama küpe takıyor kanki.
You bet.
Evet, çok güzel. Olmadı. Ne küpesi la? Ne o? Ha yok, başka bir şey mi? Evet. Hem de iki tane birden takıyor. <laughs> Bir tane değil, iki tane varmış. Evet, neyse. Küpe takan kankilere buradan selamlarımı iletiyorum. Küpelerle hiçbir sorunum yok. Hatta bir ara bende de vardı diye bir yalan söylüyorum. Bende yoktu. Evet, şimdi buradan böyle ilerliyoruz. Çok güzel. Bu ne?
We've got two
We've got two options. We can go back bilmem ne. Kıçımın kenarı. It takes time but it's safe.
quarters.
Or we can go through the prison blocks or no.
Right.
Ne ne. Your choice.
Your choice.
Okay. Okay man. Ne diyor şimdi? Combat mouse 1. Training mouse 2. Training olsun hadi. Training olsun. Training olsun. Mouse 2 yaptık. Evet, çok güzel.
Guards quarters.
Let's take your corners. I gotta work at it. Yeah. Dedikten sonra şimdi bakalım başlıyor.
Sounds good. I got 6-4, this is Delta 2. We're en route.
6 4 start 2 dedikten sonra evet, böyle bir şeyler oluyor. Bu ne burada böyle? Ha, tamam, buraya böyle saklanılıyormuş falan. Q'ya basılı tut diyor. Bakın böyle etraf falan görüyorsunuz diyor. Oyunun PC versiyonudur. Adamı hasta etmeyin. Evet, şimdi buradan böyle zoom yapıyorsunuz. Sağ düğmeyle. Aman sağ mouse'la. Fucking shit.
Over.
R tuşu reload falan filan. Ne bu şimdi? Ne istiyorsun? Ne var oğlum? Kimsin oğlum sen? Ha, kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? Kimsin la? Kimsin la? Evet dedikten sonra buradan tekrardan reload ediyoruz.
You, I'd be
Bakalım başka ne silahımız var. Çük nişanı. Aa, kaçırdım. Bu ne? Hı? Ne? Ne? Tamam, G'ye bas. Evet. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? He evet. Kanki adayını görmek için G'ye basılı oturmak lazımmış. Evet, ne yapıyoruz şimdi kanki? Tamam, buradan böyle gidelim. Çok güzel. Evet. Ha, çabuk ol, çabuk. Çabuk ol. Biraz daha hızlı ol. Evet, buradan böyle gidelim. Buradan böyle. Nereye gidiyoruz böyle? Bu ne? Bu ne?
Hit that button from the door.
Q. He, tamam. Ne bu? E ile alın diyor. Ne bu? Bu ne?
Desk.
On the desk. Use the button to open security door. Okay man. Tamam, security door'u açtık zaten. Evet, gidelim böyle. Çok güzel. Çok yavaş koşuyor bu ama. Çok yavaş koşuyor. Evet, bu ne? Anam! Bu ne?
Tamam bunu ateş edeceğiz. Ettim. Ama ne basit şeyler. Öf, ay. Yok onu ateş edeceğim. İşte çocuk çocuk şeyler ya. Ama 150 yıllık oyunlarda olan şeyler. Evet şimdi buradan böyle gidelim. Çok güzel. Evet. Evet. Kapıyı açışa gel. Evet şimdi buradan böyle gidelim. Evet çok güzel. Evet kanka da yok mu? Hadi ateş etmek istiyorum artık. Ben sevmiyorum böyle şeyleri. Ne diyor böyle? Ha, space to bilmem ne to cover falan filan. Tamam çok güzel. Evet buraya saklanalım. Evet. Saklan saklan. Evet şimdi buradan böyle gidelim. Çok güzel. Bakalım burada ne var? Bir şey var mı? Çekil. Evet. Bu ne? Ha, çok güzel. Space diyor. Atlıyorsun diyor. Tamam çok güzel. Peki. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
They're clearing this.
Bu ne? Normalde bunu ateş ettiğim zaman bunun düşmesi lazım ama düşmüyor işte. Düşmüyor, düşmüyor, düşmüyor. Evet şimdi buradan bu ne? Ha, E ile bunu açacaksın diyor. Ne bu? Şey mi aldık? Tamam salak salak ammo falan aldık. Şimdi buradan böyle gidelim. Of çok yavaş koşuyor herif ya. Önden de gitmek istemiyorum salak gibi. Ondan sonra yok efendim diyor. Ana checkpoint. Evet şimdi buradan böyle gidelim. Çok güzel. Bu ne? Ana oho! Tipe gel kanki. Kanki. Derken Q'ya bas. Ana! O ne? Burada bir tane kanki adayı daha var. Bu ana! Dayama döşeme anı yaşandık orada. Evet. Aa bu ne? Ne oluyor burada? Oo! Evet buradan böyle ilerleyeceğiz sanırım. Böyle gideceğiz, böyle gideceğiz. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? He tamam burada böyle salak bir şey var. Bu ne? He bunu açalım. Buradan hızlı hızlı koşalım buraya. Evet çok güzel kapı açıldı. Son anda atlıyorum böyle gidiyorum. <laughs> Anam bu ne? Kankiler. Tiplere gel. <laughs> Ben böyle herhalde ölsem gülmekten ölürüm. Gibi gerizekalı bir espriden sonra şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bakalım burada neler var. Ha bu arada bakalım klavyede başka ne tuşlarla bir şeyler oluyor. Bu ne? Q'da bu oluyor. Başka neler var? Ay bu ne? Böyle silah. Ha tamam. G tuşuyla bu oluyor. Ne oldu böyle etraf neden siyahlaştı? Neyse tamam. Peki böyle devam edelim. Evet çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu ne? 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 Bu ne?
Marcus, grab the grenade.
Tamam. Grab the grenades. Tamam alalım. Aldık. Grenade'imizi de aldık. Ha, buradan böyle gelelim. Yürü lan! Yürü oğlum! Yürü! Kimsin oğlum sen? Ha? Kimsin? Kimsin? Kimsin la? Evet buradan böyle devam edelim. Ne oluyor la? Ha tamam peki size bir tane ha, ya diyor dörde basarsınız diyor ya da frag grenade'le oraya. Anam bu ne yanlışlıkla yaptım bunu. Ne oluyor la burada? O ne la? Alın la! Kankiler! Allah bir tane sana. Kimsiniz oğlum siz? Dedikten sonra dayama döşeme anına devam ediyoruz. Evet iki tane bomba attım. Ay hiçbirinde bir şey olmadı. Çok güzel evet. Gel buraya lan gel buraya. Kimsin oğlum sen? Evet şimdi buradan böyle yürü yürü la. Evet müzikler falan güzel. Hoş. Bir tek boktan bir yanı var oyun. Evet burada bir kimse yokmuş. Evet çok güzel devam et. Bu ne? Bu ne? Bu ne? O ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şu ne? Bu ne? Bu ne? Evet şimdi buradan böyle ilerleyelim. Çok güzel. Buradan böyle. Bu ne? Kimse yok. Evet çok güzel. Salak salak kimse yok. Evet. Evet. Ne bu şimdi? Space tuşuyla falan ilerle diyor. Bilmem ne diyor. Buradan böyle koşalım bakalım. Kapıyı açalım. Ne? Sesler geliyor burada. Ne oluyor la? Hani? Aa bu ne?
Saklan maklan falan diyor bizim kanki. Hemen kaçalım şunun arkasına. Geliyorlar sanırım. Şöyle bir saklanalım bakalım. Buradan böyle ateş edebiliyorsunuz falan. Tekrardan reload edeyim. Tabancayı seçeceğim. Artistik olsun. Çabuk lan! Anam! Yok ya, bu olmadı, uymadı. Hemen buradan bunu seçelim. Ne bu? One of the squad is sir. Bilmem ne Q. Tamam peki, okey. Çekil. Çekil lan. Evet, çok güzel. Evet, evet, evet. Seni revive ettik. Tamam, çok güzel. Saklan buraya, çabuk çabuk. Anam, dayama döşeme anı. Dayama döşeme anı yaşanıyor. Evet, şimdi buradan da böyle. Buradan böyle. Biraz senin kafaya, biraz da kafaya, biraz da buradan. Derken, aa burada da bir kanki var. Kanki! Derken dayama döşeme anı oldu. Evet. Evet, şimdi tekrardan devam ediyoruz. Biraz önce gebermiştik salak salak. Evet, şimdi tekrardan buraya saklanıyorum. Q tuşuyla. Biraz sonra bu gerizekalı kanki tabii ki ölecek. Biraz önce zaten videoda gördünüz. Buradan böyle salak salak. Ne oluyor la, bu ne? Ana hata. Don diye dayıyor arkasını ya. <laughs> Hatta şurada duralım biraz. Tamam, hazır ol hazır ol falan filan. Anam, dayama döşeme anı başlasın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Biraz buradan, biraz buradan. Ne oluyor la burada? O ne la, bu ne la, o ne la, bu ne la? Saklan lan! Aa, hıyarzan şey oldu. Çabuk çabuk saklan çabuk. Nerede bu adamlar? Ne oluyor la burada? Öl lan! Bir tane de burada kanki var. Tamam, sanırım o da ölmek üzere. Evet, çok güzel, evet. Tutturamıyorum hala. Evet, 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 evet. Evet.
Get out there. Delta 1, Delta 2, we're ready for extraction.
Çık lan! Evet, bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa! Kanki! Ölmüyor herifler ya, sinir oldum. Bu ne? Çık lan! Çık oğlum! Asiktir fuck shit! Aa! Derken dayama döşeme anı.
Take cover.
Take cover. Ah, PC oyunlarını oynayamıyorum ya. Oynayamıyorum. Olmuyor. Olmuyor. Çabuk la, hadi, dayanamıyorum artık. Cover mavur istemiyorum. Hadi çabuk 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 açıl. Hadi la. Devam.
Here they come.
Evet, dayama döşeme anı, dayama döşeme anı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Görüyorsunuz olmuyor yani, olmuyor. Ondan sonra neden kafayı yedin, niye bilmem ne oldu. Çabuk lan. 50 saatte reload ediyor. Evet, çok güzel, buna da dayadık. Biraz da gel sana da dayayım canım benim. Gel buraya, gel buraya, kimsin sen? Dedikten sonra buna da dayadık, evet. Yürü lan. Evet, buradan böyle zıplayarak kanki adayını hemen iyileştirelim buradan. Hadi lan yürü. Allah Allah. Evet, oyunda böyle ufak ufak hatalar falan oluyor görüyorsunuz. Bakın hala orada duruyor kazma kazma ya. Oh shit, bu ne? Tamam, bunu aldık. Yürü sana oğlum. Allah Allah, ne oldu lan? He? He, tamam. E hadi yürü be. İyi, o zaman ben yürüyeyim. Seni boş veriyorum. Bu ne be?
Herif gelmiyor ya, sinir etti beni. Bu ne bu ne anam? Buradan böyle gidelim. Burada aa, yanlış yere zıpladım. Evet, dayama döşeme anı burada yaşıyorum. Çok güzel, evet çok güzel. Biraz da buraya, çok güzel, evet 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 evet. Evet, şimdi buradan biraz şey alalım. Geldi mi bizim kanki? Geldi kanki. Hemen buradan geri saklanacağım. Biraz önceki salaklığımı yapmayacağım. Hemen buraya saklanalım. Evet, çok güzel. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şu kanki adayına biraz dayayalım. Orada kimse yok. Nerede bu adamlar? Görünmüyor. Evet, biraz da buraya, biraz buraya, biraz buraya. Sen bir zıplayana kadar. Evet, çok güzel. Arkada bizim kanki adayları var. Bakın geliyorlar, görüyorsunuz. Bir defa salak salak burada. Aa, orada helikopter falan patladı. Bir şeyler oluyor. Bu arada ne var? Bizde el bombası falan var mı? Yok, çok güzel. Ya ben bu taramalıyla vuramıyorum ya. Of. Şu gerizekalı. Biraz da şöyle çalışalım. Aa, çok kötü oynuyorum be. Çok güzel, evet. Çık lan şuradan, hadi çabuk. Taramalı nerede? Taramalı yok, evet. Taramalı yok. Tarama yok, evet. Hadi artık ama hadi. Aa, sonunda yani. Evet, şimdi buradan böyle gidelim. Bu salak şeyleri toplayalım. Q'ya basalım. Kanki. Kankiler geliyorlar. What are you looking at? Evet, sanıyorum bizi alacaklar falan. Dedikten sonra buradan devam edelim. Evet, go go go. Evet, çok güzel. Go go go. Go go go. Evet, şimdi salak salak helikoptere biniş yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Ne oluyor la? Deprem oluyor. Anam! Deprem oluyor. Anam bu ne? Ne oluyor la? Anam! Evet. Kanki. <laughs> Tipe gel ya. Evet, şimdi bakalım neler olacak. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. İlerleyelim bakalım. Neye ilerleyeceksek. Trial by Fire. Sanıyorum şimdi training bölümünü geçtik. Bundan sonra artık ana görevimizi ilerleteceğiz. Başka bir videoda tekrardan görüşürüz. Adamı hasta etmeyin. Oyunun bundan sonraki bölümlerinde başka bir videoda size göstereceğim. Hepinizi Facebook'taki oyunları seviyoruz grubumuza bekliyoruz. Değerli kankiler. <laughs>